Şimdi arkadaşlar ocağımızı yaktık. Çay suyumuzu koyduk. Tereyağımızı tavaya koyduk. Taze taze ahırdan getirdiğimiz tavukların yumurtalarını şöyle şu şekilde kırdık. Ah! Taze yumurtalarımızı kırdıktan sonra şöyle bir çarkalıyoruz bunu. Çarkaladıktan sonra bahçeden kopardığımız taze yeşil biberlerimizi de üzerine attık. Biri acı, biri tatlı. Suyumuz da biraz da kaynamak üzere. Evet, az bir şey kalmış. Şimdi yumurtamız piştikten sonra yumurtamız piştikten sonra tandırdan yeni çıkmış taze ekmeğimizi böyle buna bandırarak bandırarak artık yiyeceğiz. Hafiften yağmur çiseliyor. Yağmurun altında güzel bir nostalji havası var. Bunu, yumurtaları şu kaşığımızla hafiften karıştırıyoruz. Çünkü ben az pişmişi sevmem. Ee, tamam. Bu da bizim kaşığımız. Kaşığımızı da yerine koyduktan sonra yumurtamız bakalım yeme şekline gelmiş mi? Evet. Size hayırlı akşamlar olsun.